Değerli arkadaşlar merhabalar, ben Ferhat Hoca. Umarım hepiniz iyisinizdir. Biliyorsunuz sınava çok kısa bir süre kalmadı arkadaşlar. Henüz bir aydan daha fazla süremiz var. Ve arkadaşlar biz konu eksiklerimizi gidermeye devam ediyoruz. Bugün fiilde yapıyla karşınızdayım arkadaşlar. Fiilde yapı bizim baş belamız. Karışık dil bilgisi sorularında sürekli çıkar. İşte hangisinin yükleminin kökü diğerlerinden farklıdır? Ya da arkadaşlar hangisinde basit eylem vardır? İşte dördüncü cümlede türemiş fiil vardır, türemiş eylem vardır, birleşik eylem vardır vesaire vesaire şeklinde karşımıza çıkar. Peki bir bakalım arkadaşlar. İlk sorudan başlıyorum. Hangisinde yapıca diğerlerinden farklı bir eylem vardır? Yapıca dediği için arkadaşlar neye bakıyorum? Basit, türemiş ve birleşiğe bakıyorum. Bakalım arkadaşlar. Hemen fiillere bakıyorum. Hemen fiiller. Bak, ilgileniyor fiiline baktığım zaman ilgiden ilgilenmek olmuş arkadaşlar. İlgi ayrı bir şey, ilgilenmek ayrı bir şey. Yani bu türemiştir. Peki karşılamadı arkadaşlar. Bakın karşıdan karşılamak olmuş. Karşı ayrı bir şeydir, karşılamak ayrı bir şeydir. Türemiş, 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 geç. Bu kısa süre içinde işte düzenleyemedi bak. Düzenleyemedi arkadaşlar. Bunun tersi nedir arkadaşlar? Düzenleyebildi. Bak. Bu nedir arkadaşlar? Kurallı birleşik fiildir değil mi? E bilmenin olumsuzudur. Ben ne yaptım? Düze çevirdim. Yani bu birleşiktir. Şuraya bakıyorum arkadaşlar. Elbise alındı. Bakalım arkadaşlar. Almaktan alınmak ne olur arkadaşlar? Türemiş olur değil mi? Almak ayrı bir şey, alınmak ayrı bir şey. Peki bunun köküne bakıyorum. Ekten eklemek, eklemekten ekletmek. Bak türemiş. Cevabım ne olacak? C şıkkı olacak. Bu konudan soru kaçırmamanız için arkadaşlar bakın. Bu konudan soru kaçırmamanız için yardımcı eylemi bilmeniz lazım. Birleşik fiillerin kurulumu. Ve arkadaşlar kurallı birleşik fiiller. Bir de arkadaşlar deyim olanlar, yani anlamca kaynaşmış olanları bilmeniz lazım arkadaşlar. Kurallı birleşik fiille ilgili zaten videomuz var. Yardımcı eylemlerle de ilgili isterseniz bir video çekebiliriz arkadaşlar. Cevabım C şıkkı olacaktır. Hemen diğer soruya geçiyorum. Demiş ki hangisinin yüklemi kökünün türü bakımından diğerlerinden farklıdır? Bakalım arkadaşlar. Şimdi burada çiçeklendi yüklem. Bunun kökü ne arkadaşlar? Çiçektir değil mi? Çiçekmek diye bir şey olmadığı için bu bir isimdir. Peki bu isim kök. Hazırlanmalılar. Bunun kökü ne arkadaşlar? Hazırdır değil mi? Hazırdan hazırlan. Hocam bunun kökü hazdır. Değerli arkadaşım hazla hazır arasında bir anlam ilişkisi var mı? Yok. O zaman sen bunu hazır olarak kabul edeceksin. Hazırmak diye bir şey olmadığı için isim kök. Arkadaşlar yoruldu. Bunun kökü ne? Yormaktan yorulmaktan değil mi? Bak mekmak aldığı için nedir? Fiil kök. Yormak diyorum, yormak. Bunun kökü nedir? Mektuptur arkadaşlar. İsim kök. Sabahtır arkadaşlar. İsim kök. O zaman cevabım C şıkkı olacaktır sevgili arkadaşlar. Hocam bu kadar basit mi? Evet arkadaşlar bu kadar basit. Peki hangisinin yüklemi kökünün türü yönüyle demiş. Gene bakalım arkadaşlar. Sanmıştır sözcüğünün kökü sanmaktır. Fiil kök.
Tiyatroya perde açılmadan yetiştik arkadaşlar. Bakalım arkadaşlar bunun kökü nedir? Yetişmektir. Fiil kök. Çözülsün, çözmektir arkadaşlar. Fiil kök. Aldı, almak, fiil kök. Bak halindeydi diyor. Bunun kökü nedir? Haldir, hal. Halmek diye bir şey var mı? Yok. O zaman bu isim köktür. Cevabım E şıkkı olacaktır sevgili arkadaşlar. Peki eylemlerden hangisi yapıca diğerlerinden farklıdır demiş. Bakalım arkadaşlar bak. Hüzün, hüzünlenmek bak. Hüzün ayrı bir şey, hüzünlenmek ayrı bir şey. Bu türemiştir. Verildi, vermek ayrı bir şey, verilmek ayrı bir şey. Değil mi? Türemiş. Olay çıkaranlar polisçe götürüldü bak. Götürmek ayrı bir şey, götürülmek ayrı bir şey. Türemiş. İmza ayrı bir şey, imzalamak ayrı bir şey arkadaşlar. Türemiş. Peki hazır, hazırlanmamış. Bak, hazır ayrı bir şey, hazırlanmak ayrı bir şey arkadaşlar. Türemiş. Hocam türemiş. Hocam türemiş. Türemiş. Türemiş, türemiş. Peki B şıkkına bir bak değerli arkadaşım. B şıkkı türemiş mi yoksa birleşik mi? Bak haber verildi diyor. Haber vermek. Bak haber vermek nedir arkadaşlar? Birleşiktir değil mi arkadaşlar? Beraber almak zorundayım. O zaman türemiş, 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 türemiş. Bu nedir? Haber vermek birleşiktir sevgili arkadaşlar. Hangisinde türemiş bir fiil vardır? Bakalım arkadaşlar. Yapıyor. Yapmaktan yapıyor bir şey yok. Çıkmaktan çıkıyoruz bir şey yok. Fark ettik, fark etmek bak birleşiktir arkadaşlar. Et, ol, kıl, eyle olmuş birleşik. Peki saklamaktan saklanmak nedir? Saklamak ayrı bir şeydir, saklanmak ayrı bir şey. Türemiş. Beğenmek arkadaşlar zaten beğenmekten beğendi olmuş. Basit. O zaman cevabım ne olacaktır? D şıkkı olacaktır sevgili arkadaşlar. D şıkkı. Evet demiş ki hangisinin yüklemi isimden türemiş bir eylemdir? Yani arkadaşlar isimdi bu artık fiil oldu. Ne yapacağız? Köklere bakacağız değil mi? Bak görmekten görüşmek bak. Görmek fiildir. Görüşmek fiildir. Geç. İstedim. İstemekten istedim hiçbir şey yok. Geç. Bak gözdür değil mi? Gözden gözlemektir. E neye dönüşmüş? Ü'ye dönüşmüş. Burada bir daralma var zaten. Bak gözdür. Gözden gözlemek olmuş. Bu isimken fiil olmamış mı arkadaşlar? Cevabım C şıkkı olacaktır. Değerli arkadaşlar. Bak mutlunun mutlu mutluydu arkadaşlar. Hala isim. Konuşalım arkadaşlar. Konuşmaktan konuşalım. Bu da nedir arkadaşlar? Fiildir. Arkadaşlar konuşmak sözcüğünün kökeni ko'dur ko. Ko'dan konmak, konmak olarak da alınıyor. Henüz ÖSYM'de sorulmadı arkadaşlar. Riskli bir köktür. Çünkü ÖSYM bu tarz ikilemleri sevmediği için kolay kolay soracağını da düşünmüyorum. Ama konmak olarak aklınızda kalsın değerli arkadaşlar. Komşunun kökü de arkadaşlar buradan geliyor. Ko. Komşu, kovmak, konmak, konuşmak yani arkadaşlar. Bu şekilde Geliyor. Peki şu soruya bir bakalım. Yüklemi yapısı bakımından diğerlerinden farklı. Hocam bıktık artık yeter tamam yüklem yapı bakımından farklıdır diyen arkadaşlar. Arkadaşlar sıklıkla karşımıza çıkıyor. Biz birkaç soru çözerek bir şey kaybetmeyiz. Tam tersi kazanırız. Bak sever, sevmekten sever basit. Kesmek, kestirmek türemiş. Kesmek ayrı bir şey, kestirmek ayrı bir şey. Sevmek, sevinmek türemiş. Baş, başlamak türemiş. Aramak, aratmak türemiş değerli arkadaşlarım. O zaman cevabım ne olur? A şıkkı olur. Şu soruya da bir bakalım arkadaşlar. Hangisinin yüklemi gövdeden türemiştir? Hocam ne demek istiyor? Yani diyor ki yüklem en az bir tane yapım eki almış olacak. Yani birden fazla yapım eki almış olacak. O zaman kabul edeceğiz. Bakalım. Çünkü gövde demek nedir? Arkadaşlar birden fazla yapım eki almış demek. Diyor ki hangisinin yüklemi gövdeden türemiş? Yani birden fazla yapım eki almış. Bakalım. Bunun kökü nedir arkadaşlar? Bırakmaktan bıraktık. Hiçbir şey yok. Geç. Arkadaşlar çoktur. Çoktan çoğalmak, çoğalmaktan çoğalıyor. Bir tane almış sadece. Geç. Peki yaraydı da arkadaşlar yarmaktan yara bir tane var. Bak bunun iki tane yüklemi var çünkü. Bunda da bir şey yok. Geç. Öldü düşlerimiz ölmekten öldü. Geç. Bak. Yaştan yaşatmak bir tane var burada da. Geç. Peki gözyaşlarımız bitti sandın. Bitmekten bitti. Bakın arkadaşlar bir tane var, geç. Hocam hangisidir o zaman? Tekrar başa alalım. Bak bırakmaktan bıraktık. Bir tane var. Bırakmaktan bıraktık. Hatta hiç yok. Bırakmak bıraktık. Tamam. Burada arkadaşlar çok, çoktan çoğalmak, çoğalmaktan çoğalıyor. Bir tane var, geç. Yardan yara, yaradan yaraydı. Bir tane var, geç. Öldü. Bir tane burada hiç yok arkadaşlar. Yaştan yaşamak, yaşamaktan yaşatmak. Bak. Yaştan yaşamak, yaşamaktan yaşatmak. Bu da yapım eki bu. Yaş ayrı bir şey, yaşamak ayrı bir şey, yaşatmak ayrı bir şey arkadaşlar. O yüzden cevabım D şıkkı olacaktır sevgili arkadaşlarım. Değerli arkadaşlar, başka bir videoda görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın. Bizim buradaki amacımız arkadaşlar soruların mantığını size kavratmak. Güzel günler diliyorum, iyi çalışmalar diliyorum. Görüşmek üzere.